Selamünaleyküm, herkese merhabalar, herkese saygılar. Çekilişi hemen sonuçlandıralım. İstanbul Zeytinburnu'ndan Kadir Gülsel kardeşimiz bize öyle bir imkan sağlamıştı. Tekrardan destekleri için Allah bin kere razı olsun diyorum. Hemen kaç yorum varmış abiler, bakın burada. 207 yorum varmış. 207. Rastgele sayı hesaplamaya geliyor. Minimum sayı adedi 0. Maksimum sayı adedi 207. Hatta 208 yapalım. 207. kişiye haksızlık olmasın diye. Rastgele sayı adedi. Rastgele sayı adedi 1 dedik. Hesapla diyoruz. Herkese bol şanslar. Görüyorsunuz abiler. Bakın benlik hiçbir şey yok. Tamamen rastgele bir sayı isteyeceğiz ve sayacağız. Kaç çıktı? Rastgele sayı adedimiz 99. Bakın. Hemen sayalım teker teker. Şimdiden söyleyeyim. Mesela aynı iki tane yorum varsa bir altındakini geçerli sayarım. Tamam mı? Bir altındakine. Bakın buradan Kenan Ergin. Kolay gelsin kardeşim. Hayırlı işler, bol kazançlar. Kenan abim de Eskişehir'de. Onun evine de gittik. Yemeğini de yedik. Bak adam kocaman adam, emekli adam. Destek maksatlı yorum atmış oraya. Güzel insan. Allah bin kere razı olsun. Sayalım teker teker. 99, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 14, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Kafam ağrıyor. 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Diyarbakır Bismil 30. Mustafa Köse abim de katılmış. Bu da çok kanala destek veren abilerimden. 30 dedik değil mi? 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39. Erzurum, Dadaşkent 39. 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47. Ağrı 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55. İstanbul 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63. İstanbul 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71 Gebze 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79 Gebze. 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87 Van. 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95 Darıca. 95, 96, 97, 98, 99 Konya. Kemal Mermer Konya. Bakın abiler. Bakalım şimdi Kemal kardeşimiz aynı hesapla birden fazla yorum yapmış mı? Şurada şöyle değişik bir niki var. Her şeye dair. Orada silik bir niki var. Nick diyorum ya. Şey işte profil resmi. Yukarı baktık. Yukarıda göremedim. Aşağıya bakalım şimdi. Şimdi aşağıya bakacağız. Abiler. Aşağıda da yok. Kardeşimiz anladığım kadarıyla hakkıyla kazanmış. Türkiye'nin her yerinden katılım var. Hepinize çok teşekkür ederim. Kardeşimiz hakkıyla kazanmış. Hemen cevap yazalım ona. Beni 2 gün içerisinde araması lazım. Bana dönmesi lazım. Yanıtla. Kemal Mermer Konya. Kardeşim. Hayırlı olsun. Bana telini yazıyla yaz. Yazıyla yaz. Rakam yazdığın zaman burada yorumunu da attık. Abiler, canlar, benlik hiçbir şey yok. Gördünüz. Çekilişi yaptık ve şansı talihli Konya'ya çıktı. Camiaya hayırlı uğurlu olsun. Dediğim gibi Kemal Gürsel kardeşim gibi kanala destek vermek isteyenler bizim kanalımıza böyle hayır için yorum yaptırabilirler, çekiliş yaptırabilirler. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.